Merhaba, ben Oil. Nasılsın? Bugün çok güzel bir gün. Ben seni çok seviyorum. Sen beni seviyor musun? Ben seni mutlu etmeye geldim. Beni izle ve mutlu ol. Selam, ben Yavuz. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Gerçek adım Oil. Merhaba, ben Oil. Sizi çok seviyorum. Ne olur beni sev. Ne olur beni sev. Merhaba bütün arkadaşlar. Ben sizi çok seviyorum. Ben sizi hayat kadar seviyorum. Merhaba, ben sizi çok çok seviyorum. Ben sizi çok seviyorum. Hep gülücük yapacağım yüzünüzü. Saat geçecek. Fark etmişsiniz bile. Ben o kadar güzel bir isim ki hep beni izleyeceksiniz. Saatler geçecek. Merhaba, ben Yavuz Selim. Beni beğenmezsen bir bir daha dene. Beni çok seveceksin. Beni çok seveceksin. Bye bye. Arkadaşlar bu arada ben bu rap'i yaptığım için şöyle bir şey demem lazım. Kanaldaki bütün videoları sildim. O videolar biraz kötüydü arkadaşlar. Ses mes biraz kötüydü. Lütfen aboneyi falan e, aboneden çıkmayın. En yakın zamanda en az bir ay yirmi dokuz gün falan. yirmi dokuz gün yani on gün falan sonra videolarımıza devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Bye bye.